Burada devlet nerede? Burada devlet nerede? Bak iki bin on dokuz Ocak ayı Alanya Adliyesi'ne talimat geliyor. Mustafa'yı cezaevine alın. Doğuda askeriyenin katliamına izin vermez diye. Hatta orada bağırdım. Zalim oğlu zalimler, kana ve zulme doymadınız mı diye. Batıdan doğuya gittim. Burası Urfa, sınır Suriye karşı taraf. Orada birkaç kişi gördü. Abi dedi sen misin dedi. He dedim. Ondan sonra olayları anlatmayayım devamını. Sonra Alanya bölgesine geldim. Götü boklu Süleymancı cemaatinin lideri İsrail'e çalışıyor. dokuz tane misyoneriyle doğuyu komple İsrail'e verecekler. Batı bölgesini de alt üst edecekler. Yani hepinizi yok edecekler. Adamlar benim sağlam raporumu, devlet hastanesine sağlam raporumu elimden şey yaptılar, sakladılar. Askeriye geldi bizi öldürmeye. Ya oğlum o üniformaya yazıklar olsun size. Şerefsiz oğlu şerefsiz. O şerefi üç kuruşa satan şerefsizlerin askeriyenin içinde ne işi var? Orayı yağmaladılar, üstte bizi borçlu bıra- gösterdiler, hala bırakmıyor. Burada devlet nerede? Bu örgütler bu ülkeyi yok etmek isterken ilk hedefte vatanseverler var. Vatansever nedir? O ülkeyi nerede ne olacağını en iyi bilen onlardır. Onlar bütün Türk milletinin gören gözüdür. Siz o gözleri uyuyor, bu çakallara kurban olarak veriyorsun. Çar çakal yarın hepinizin icabına baksın da görün siz. Heh, burası neresi? Burası Urfa. Hani Türkiye'nin istihbaratı nerede? Hani nerede? Bu olayı bilen Alanya'daki istihbarat bir pasata ülkesini sattı. Hani örgütler yerlerimizi dağıtıyor. Özgürlüğümüzü elimizden alıyor. Bizi öldürmek istiyor. Türk bayraklarını fırlatıp atıyor. Devlet nerede? Devlet nerede? Ne halt yiyor? Bizim namus ve şerefimizle oyun oynayanlara destek vermek ne demek? Alanya Adliyesini kullanıyor. Adana Adliyesini kullanıyor. Erzin Adliyesini kullanıyor. Süleymancılar, FETÖ'cüler, P K K, C H P ortaklaşa hükümeti devirecek. Hani nerede devlet? Allah baştakilerin aklını aldı aldı. Niye? Hak ve adaleti yok ettiler. Hak adaleti yok etti. Allah da onların aklını aldı. Hepsinin aklını aldı. Hepsi ucuz, değersiz insanlar oldular. Şayet bu vatan sahiplenselerdi bu vatanın evlatlarını Cenab-ı Allah da onları sahiplenirdi. İnançlı, inansız, huzurlu yaşadığımız bir ülke olurdu.